Hey, selamlar sevgili çizer. Sonunda 44 günlük çizim serüvenimin sonuna gelmiş bulunuyorum ve artık edindiğim bilgileri sizlerle paylaşacak kadar dolduğumu düşünüyorum. Bu 44 günde yaklaşık 3 tane çizim tarzı belirledim. Bunlardan birincisi bu eklemleri kareleyerek, yani işte üçgene, kareye benzetip bu şekilde uzantılarını da yine kare şekillerde, geometrik şekillerde çizerek sonrasında da ayrıntılara girerek yapabilirsiniz. Burada görmek daha kolay olabiliyor ama mesela bu tarz mesela denemelerde her zaman ilk başta başarılı olamayabiliyorsunuz. O yüzden birkaç defa böyle deneme yanılma yoluyla öğrenmek en mantıklı olanı. Kemikleri incelemek çok etkili oluyor burada. İkinci metot da bu şekilde eklem noktalarını noktalarla belirleyerek sonrasında onları bağlantılarını birleştirip ortaya çıkarmaya çalışmak. Üç boyutlu görebilmek burada çok önemli. Bir üçüncü durumda benim en sevdiğim ve genelde kendimi en rahat hissettiğim durum bodoslama dalmak arkadaşlar. Yani ne görüyorsan onu çiziyorsun. Orada neyi ilk çizdiğin hiçbir önemi yok. Çok fazla genelde taslakla çıkarmam bu yüzden. Kendimi en rahat hissettiğim yer burası. Gölgeleme olayını objede ayrıntılı anlatmayı planlıyorum. O yüzden şu anda sadece işte gördüğünüz yeri karalayın diyebilirim.